Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, başkanlık koltuğuna seçildiği kongrede Selahattin Demirtaş'a gönderdiği selamın ardından terör sevici H D P kucak açmaya devam ediyor. Özgür Özel, Kadıköy'de yer alan Süreyya Opera sahnesinde bir opera gecesi dinletisine katıldı. H D P'li Pervin Buldan'ın da Özel'e eşlik ettiği dinletide Kürt devleti isteyen ve Türkiye'yi işgalci gören Pervin Çakar konser verdi. C H P Genel Başkanı Özel, Kürt devleti isteyen ve Türkiye'yi işgalci gören Pervin Çakar'ın elini öpüp bu anları sosyal medya hesabından "Barış ve Kardeşlik" notuyla paylaştı. Pervin Çakar, iki bin yirmi bir yılında yaptığı açıklamada, Kürt devleti kurulması gerektiğini vurgulayıp, mecburi bir sürecin sonunda Türklerle aynı toprakları paylaşıyoruz. Onların dillerini öğreniyor ve konuşuyoruz. Kültür ve geleneklerini biliyoruz. Ama onlar bizimkini bilmeyi bir tarafa bırak onu yok etmek için seferber olmuş durumdalar. Bundan bir medeniyet üretilemeyeceği gibi, bu güzelliklerin yok edilmesi sürecinin ta kendisi. Tekrar etmekte fayda var, mesele statü meselesi, Kürtlerin devleti yoksa Kürt soprano da olmaz, Kürt besteci de olmaz, ifadelerini kullanmıştı. Pervin Çakar ayrıca bir siteye yaptığı konuşmada Türkleri, Kürt eserlerini talan etmekte suçlamış, Kürtler bölünmüş olmakla kalmadılar, onların topraklarını işgal edenler fırsat buldukça onların topraklarını bir savaş alanına çevirdiler, ekonomilerini yok ettiler, tarlalarını yakıp hayvanlarını öldürdüler, dillerini kestiler. Bu böyleyken bize ait olan pek çok eserinde hem Türkler hem Ermeniler tarafından kendilerine mal edildiğine tanık olduk. Yüzlerce Kürt müzik eseri bu iki halk tarafından resmen talan edilmiştir. Devletiniz yoksa birileri mutlaka bu zenginliğe sahip çıkmak, yağmalamak veya benimsemek için ortaya çıkacaktır, açıklamasında bulunmuştu.